Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, AKFEN İnşaat halka arzı ile alakalı talepler bugün başladı arkadaşlar. Öncelikle hayırlı olsun diyelim. Yani borsada halka arz yatırımcılarına hayırlı olsun diyelim öncelikle. Talep toplamaya şu an itibariyle başlayabilirsiniz. Taleplerinizi iletebilirsiniz. Şöyle halka arzla alakalı kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra halka arzda bir mantıksızlık var. Özellikle yüksek başvurulu tahsisat oranlarında bir mantıksızlık var. Ee, burada bir e, farklı bir durum var. Acaba yanlış mı yazdılar bilmiyorum ama e, onu dile getirmek istiyorum. Bir de kaç lot başvuru yapılır, kaç lot düşer onu da açıklamak istiyorum sizlere. Halka arz bugün başladı. on beş, on altı, on yedi Ocak Cuma günü saat beşe kadar yapın arkadaşlar. Halka arz kısmından hisse alır gibi değil. Bir hissenin fiyatı otuz sekiz lira yetmiş kuruş. doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bin lot dağıtılacak arkadaşlar. Katılım endeksine uygun değil. T bir ve T iki kullanılamaz. Yani siz eğer hisse satıp bu halka arza girmek istiyorsanız bugün giremezsiniz. Eğer çarşamba günü, yani bugün hisse sattığınızda sattığınız hisseyle parayı ancak cuma günü girebilirsiniz. Ancak benim tavsiyem size, eğer boşta paranız var da boştaki parayla girmeyin. O parayla para piyasası fonu alın. Fonu teminat göstererek girin. Ya da BIST otuz hisseleriniz varsa BIST otuz hisselerinizi teminat göstererek bu halka arza girebilirsiniz. Neden dört beş gün boyunca ya da bir hafta boyunca paranızı bloke edesiniz ki? O parayı siz e, en iyisi para piyasası fonunda değerlendirin. Halka arz başvurusunu yapın. Hem de paranız değerlensin. Para piyasası fonunda da getiri elde etmiş olursunuz. Konsorsiyum lideri Tera Yatırım, Vakıf Yatırım. Halka arz büyüklüğü üç nokta yedi milyarlık bir halka arz büyüklüğü var. Fiyat istikrarı fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Bakın fiyat istikrarı yok bu halka arza. Şöyle baktığımızda tahsisat oranlarında sekiz yüz on beş bin lot ve altı yurt içi bireysel yatırımcı, sekiz yüz on beş bin bir lot ve üstü ise yurt içi yüksek başvurulu bireysel yatırımcı olarak tanımlanmış. Halka arz gelirini yüzde otuz beş ila kırk beşi finansal borçluk seviyesinin azaltılması, yüzde elli beş ila altmış beşi yatırım finansmanı, yüzde onu ise işletme sermayesi. Ya gerçekten o kadar çok sevimsiz yerde kullanılacak ki halka arz geliri e, insanı rahatsız etmiyor değil. Onu da söyleyelim.
Şöyle baktığımızda şirket ne iş yapıyor? Şirket gayrimenkul ve inşaat proje hizmetleri, hastane ve yurt işletmeciliği faaliyetlerinde bulunuyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda halka arz sonrası şirketin piyasa değeri yirmi dört nokta altı milyarlık bir piyasa değeri olan bir şirket karşımıza çıkıyor. Fiyat kazanç oranı on dört gibi yüksek bir fiyat kazancı. Yani hali hazırda, e, fiyat kazanç oranı e, ya bu kadar iskonto uygulanıyor. Fiyat tespit raporuna bakıyorsunuz ama fiyat kazanç oranı on dört. Ya madem bunu halka arz edeceksin, F K oranı yedi ile ya da sekiz ile halka arz edersin. Piyasa defter değeri olarak da fiyat kazanç oranına nadiren daha iskontolu görünüyor. bir nokta bir fiyat, e, piyasa değeri defter değeri daha makul görünüyor gördüğünüz gibi. Bireysele yüzde elli dağıtılacak arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüzde yirmi dokuz buçuğu yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde yirmisi ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtılacak. Gelelim kaç lot düşer kısmına. Hani bir mantıksızlık var demiştim ya. Şimdi önce bu, bu mantıksızlığı bir açıklamak istiyorum. Yüksek talepte bulunacak yatırımcı grubuna yüzde on pay ayrıldı. dokuz buçuk milyon bir hisse ayırdınız. sekiz yüz on beş bin bir lot ve üzerini yüksek başvurulu. Yani yüksek başvurulu lot miktarını o kadar çok yüksek söylemişler ki sekiz yüz on beş bin bir lot ve üstü. Yani on bir kişi katılsa lotların tamamını alıyor. E sen burada yüksek başvuruluya lot ayırmadın. E yüksek başvurulu o zaman yüksek başvuru grubundan yapmaz ki. O zaman nereden yapar? Yurt içi bireysel yatırımcı. Yani bunu normal bireysel yatırımcı grubundan on bir kişi başvuru yapsa lotların hepsini alıyor. O derece küçük. Yani, e, çok az lot ayrılmış ya da buradaki yüksek başvurulu grubu çok yüksek. Buradaki çıtayı çok yüksek tutmuşlar. Öyle bir mantıksızlık var. Şöyle baktığımızda evet üç yüz elli bin kişi başvuru yaparsa yüz dokuz lot düşer, dört bin iki yüz on sekiz lira. dört yüz bin kişi başvuru yaparsa doksan beş lota lot düşer, üç bin altı yüz yetmiş altı T L. dört yüz elli bin kişi katılırsa seksen dört lot düşer, üç bin iki yüz elli T L. beş yüz bin kişi katılırsa yetmiş altı lot düşer, iki bin dokuz yüz kırk bir T L. beş yüz elli bin kişi katılırsa altmış dokuz lot düşer, iki bin altı yüz yetmiş T L. altı yüz bin kişi katılırsa altmış üç lot düşer, iki bin dört yüz otuz sekiz T L. Şimdi Gülermak Cuma günü açılıyor. Eğer Gülermak Cuma günü tavan yaparsa şunu söyleyeyim ben. Öncelikle buradaki katılımcı sayısı yüzde otuz, yüzde otuz beş artar.
O yüzden ben normal şartlarda buraya beş yüz bin kişi bir katılımcı bekliyorum. Çünkü Gülermak'a altı yüz bin kişi katılmıştı. Buraya da en az bir beş yüz bin kişilik bir katılım bekliyorum. yetmiş altı lot düşer iki bin dokuz yüz kırk bir T L. Ancak Cuma günü Ege Yapı'da tavan yaptı biliyorsunuz. Cuma günü Gülermak tavan yaparsa buradaki yatırımcı sayısı en az bir kere yedi yüz elli bine yaklaşabilir. Bakın yedi yüz elli bine yaklaşabilir. Ama her ne kadar e, normal şartlarda ben bir beş yüz bin katılımcı bekliyorum. yetmiş altı lot düşer gibi görünüyor ama aslında burada benim beklediğim lot miktarı daha fazla. Yani burada beş yüz bin kişi katılırsa e, en az bir yüz yirmi yüz otuz lot beklerim ben e, buradan. Çünkü çok az giren, yani burada elli altmış lotları giren yatırımcı sayısı çok fazla olduğu için en az bir yüz yirmi lot, e, bir lot en az. E, tabii ki gün gün bazında biz yine e, hangi gün, ilk gün kaç kişi katılmış, ikinci gün kaç kişi katılmış, yine gün gün olarak sizlere bilgilendirme yapacağız. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar diliyorum.